Kadınların eşit temsil hakkına erişmesi için öncelikle ülkeyi yönetenlerin zihniyeti değişmelidir.
Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkını kazanmasının ilk adımının atıldığı üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinin doksan ikinci yıl dönümünde Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları tarafından seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Edirne İl Kadın Kolları Başkanı Çiğdem Gegeoğlu, İl Başkanlığı toplantı salonunda yaptığı basın açıklamasında doksan iki yıl önce bugün Belediye Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek kadınların yerel yönetimlerde seçme ve seçilme hakkını elde ettiğini belirtti. Türkiye'de bin dokuz yüz otuz iki bin on dokuz yılları arasında yapılan on dokuz yerel seçimde toplamda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildiğini belirten Gegeoğlu, erkeklerde ise bu sayının otuz iki bin olduğunu söyledi.
Cumhuriyet tarihi boyunca kadın belediye başkanı olarak en fazla yüzde üçe ulaşabildik. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla yüzde on bir. Kadın il genel meclis üyesi oranı en fazla yüzde üç ve kadın muhtar oranı ise en fazla yüzde iki olabildi. iki bin on dokuz yılında gerçekleşen son yerel seçimlerde bir değişiklik oldu mu diye baktığımızda ise karşımıza çıkan tablo gerçekten içler acısı. yirmi bin yedi yüz kırk beş belediye meclis üyesinden sadece iki bin iki yüz seksen üçü kadın. bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanından yirmi biri kadın. otuz Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sadece ikisi kadın. elli bin yüz elli yedi muhtardan sadece bin yüz on dokuzu kadın. bin iki yüz yetmiş iki il genel meclis üyesinden kırk sekizi kadın. Bu veriler aradan geçen doksan iki yıla rağmen kadınların eşit temsilden ne kadar uzakta olduğunu göstermektedir. Değerli arkadaşlar, bu tablonun nedeni kadınların yetersizliği veya siyasette yer almak istememesi değildir. Kadınların eşit temsil hakkına erişmesi için öncelikle ülkeyi yönetenlerin zihniyeti değişmelidir. Evet, şöyle sembolik de olsa bayan milletvekillerimizden hiç olmazsa iki tanesini alalım diyen anlayıştan eşitlik beklenemez. Tüm kararların bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştığı şahsın hükümeti demokratik bir politika üretemez. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerin güçlü kadın, güçlü Türkiye sloganına inanmamız istenemez.